Devam ediyoruz hocam. Prostat erkeklerin baş belası belirli yaşlardan sonra.
Aa, şey, ben özür dilerim. Karaciğer yağlanmasını şey.
Ha, orada yarım mı kalmıştı? Buyurun.
Şimdi karaciğer yağlanması yanlış beslenme, kimyasal ilaç kullanma. Bir insanın bağırsağı üç yüz elli metrekare, futbol sahasının yarısı kadar. Emilen her şey karaciğere girir. Karaciğer büyük bir laboratuvar gibi. Vitamin, mineral, enzim, glikozu yavaş yavaş kana verir, ayar yapar. Ama bağırsaklardan toksik madde geliyorsa, zehirli gazlar, zehirli alkoller, hormonsu maddeler, sigara, kimyasal maddeler geliyorsa karaciğer ne yapsın? Toksik maddeleri artık arıtamaz, yorulur, yağlanır. Yorulursa, yağlanırsa yavaş yavaş işi biter. Alkol kullanıyorsa ki, bazı insanların da alkol kullanmasına gerek yok. Çünkü bağırsağında mantar varsa, bağırsaktaki mantar en tehlikeli alkolü üretir. Mantar en tehlikeli alkolü. Alkol kullanması gerek yok.
Biraz yoğunluk var bu akşam hocam.